Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki L G S var ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, zaten demiştim önceki iki videoda da. Ee, şimdi bana birkaç soru, ya birkaç değil yani bir elli civarında bir soru sormuşsunuz arkadaşlar. elli tane adın, yani boş verin her neyse. Ve şimdi bunları cevaplamak istiyorum çünkü birkaç, yani çoğunu cevaplamaya çalıştım ama yeterli bir şekilde cevaplayabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü eğer cevaplarsam çok uzun olacak diye yani cevaplamaya çalışıyorum, tam olmadı. <laughs> İstediğim gibi cevaplayamadım yani. O yüzden daha uzun, yani daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum sorularınızın cevaplarını yani. Bu arada eğer e, bu videoyu şu an izliyorsanız ve önceki diğer iki videoyu izlemediyseniz ya da sadece birini izlediyseniz diğer videoya gidin. Çünkü eğer o iki videoyu izlemezseniz de bu videoyu izlemiş olursanız biraz mantıksız olur. O zaman sorularınıza geçelim arkadaşlar. Direkt konuyu çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar sorular şimdi şurada yazıyor. Bilgisayar var yanımda. E, sorular şimdi burada yazıyor. O zaman cevaplayacağım. E, ilk sorudan başlayalım. Abla ben her gün paragraf çözüyorum. L G S matematiği bitirdim. Feni bitirdim. Türkçenin yarısını bitirdim. Her konuda bol bol test çözüyorum. Ama matematiği ne kadar anlasam test çözemiyorum. Şimdi aslında ben son üç iki haftada yetiştirdiğim için matematiği şunu demek istiyorum. Tek yapmanız gereken tek şey bu. Ve ben üç iki haftada on iki net birden yükselttim. on bir net birden yükselttim. Sadece son üç hafta çalışarak. Ve ben o yüzden şunu demek istiyorum ki kesinlikle ee, mesela konuyu dinlediniz ya, hemen test çözmeyin. Konuyu dinledikten sonra bir de e, sorulu e, anlatımlı sorular var ya, onları izleyin. E, eğer hala çözemiyorsanız. Çünkü gerçekten e, yani matematik çözmek çok zor. Yani çünkü bir de yeni nesil upuzun oluyor, saçma sapan abidik gubidik. Ve şunu demek istiyorum. Eğer çözüyorsanız da kesinlikle şu anda para, yani yeni nesil sorular çözmeyin. Şu an yeni nesil çözmek için zaman değil. Çünkü şu an yaz tatili ve ne kadar e, fazla değerlendirebilirsiniz o kadar iyi sizin için. Şunu düzelteyim. O yüzden ben e, şu an bunu demek istiyorum. E, sadece konu odaklı çalışın. Test odaklı çalışmayın. Ama tabii ki de test çözün yaz tatilinde. Ama ben yaz tatilinde tamamını demeyeyim de çoğunu videolu sorularla, yani anlatımlı sorularla çözdüm. Daha sonra onları anladım. Okey, tamam, hepsi aklımda. O zaman gittim ne yaptım? E, kısa kısa e, şeyler çözdüm. Şimdi hatta onu söyleyeyim. Karekök'ten çözebilirsiniz arkadaşlar. E, ilk şey için, konuyu öğrenme aşaması için. Karekök yayınları gerçekten çok iyi. Yani aşırı ko- kolay sorular. Yani eğer yapamıyorsanız onları yapın önce, daha sonra. Yani kolay kolay çözün. Ama zaten kaynak önerisi yapacağım diğer videomda muhtemelen. Olmazsa da yakın bir zamanda gelecek. Şimdi diğeri... <clears throat> E, abla ben yedinci sınıfta bazen iki yüz üç yüz elli alıyordum. Çoğunlukla, hatta ço- virgül yok. <laughs> Alıyordum çoğunlukla. Hatta bazen matematiğim bir net falan geliyordu. Tekrar yapıyorum, soru çözüyorum ama hala yapamıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Herkes birden böyle çok çalışınca birden yükseleceğini düşünüyor. Ama böyle bir şey yok, tamam mı? O yüzden e, kesinlikle birden yükselmeyi düşünmeyin, yoksa moraliniz düşer. Yani birden yükselmeyeceksiniz. Yavaş yavaş ve sakin sakin yükseleceksiniz. E, Ve mesela çözüyorsunuz, çalışıyorsunuz ve sonra birden beş yüz puan yapmayı bekliyorsunuz ya da dört yüz üzeri puan yapmayı planlıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani o, o anki stres yönetiminize bağlı. Onu da başka bir şekilde başka bir videoda anlatacağım zaten, merak etmeyin. Ee, ve şunu, yani bunu demek istiyorum, yani diyeceğim bu kadardı. Yani birden yükselmeyi beklemeyin. Sakin bir şekilde ve ayrıca deneme çözmeyin şu an kesin. yedinci sınıfta iki yüz üç yüz elli alıyordum dedi. E, ben yedinci sınıfta en sonki şeyimi söyleyeyim arkadaşlar. Ben <laughs> rezil olacağım bu arada ama yedinci sınıfta ee, arkadaşlar en sonki denememde doksanıncı oldum. Tamam mı? Okulda zaten yüz otuz kişi var. <laughs> Puanım da yüz elli idi. Zaten tamamen kağıdı boş bırakırsan yüz puan alıyorsun. O yüzden yedinci sınıfta hiç kafanızı boşu boşuna yormayın. yedinci sınıfta çok kötüyüm, sekizde ne yapacağım bir şey demeyin. Demeyin yani. Ee, böyle bu kadar yani. Yani kesinlikle e, eski geçmişine yedim çok kötüydü, sekizimde öyle olacak diye bir şekilde düşünmeyin. Abla ben de dershaneye gitmeyeceğim ama sınıfımdakiler gidecek, ne yapmalıyım? Sınıfım okulun seçme sınıfı, lütfen cevaplar mısın? Bunu zaten cevaplamıştım ama bir daha söylemek istiyorum. E, dershaneye gitsen de gitmesen de e, bir eksin yok, tamam mı? Bak bunu her videoma söyledim. Şu an üçüncü videom L G S hakkında ve üç videoda söyledim. Eksin yok, tamam mı? Onlarla eşit şekilde çalışacaksın sen de. Dershaneye gitmeyenler veya özel ders almayanlar için söylüyorum. Sınıfın seçme sınıfı da olabilir. Sınıfın seçme sınıfı olması daha iyi bir şey. Tamam mı? Şimdi diğerine geçiyoruz. Abla ben Türkçe fiilimsi ve ögeleri tamamen bitirdim. Test çözdüm. Matematik üslü sayılar, köklü sayılar, EBOB, EKOK falan onları bitirdim. Fen de birinci üniteyi bitirdim. Paragraf çözdüm ama İnkılap, İngilizce, din çalışmadım. Sıkıntı olur mu? Olur. Bunu üç kişi sormuştu toplam. Birini cevaplamıştım da diğerlerini cevaplayamadım. Ee, şimdi şöyle bir şey var ki e, hepsine çalışın, tamam mı? Matematiğe, Türkçe'ye fene çalışın ama diğerlerine niye çalışmıyorsun? Onları niye dışlıyorsun bir kere? <laughs> Hepsine çalış çünkü eğer okul açıldığı zaman biraz geride kalıyorsun. E, inkılaba falan çalışırken matematiği unutuyorsun. O yüzden e, hepsine aynı anda çalışın, tamam mı? Eee... Sonuçlarıma pek bakmadım ama dört yüz dört yüz elli arası yapıyorum. beş yüz yapabilir miyim? Yapabilirsin. <laughs> Bence gayet kısa ve net bir cevaptı yani. Çalışırsan yapabilirsin. Abla sence okul açılana kadar tüm derslerden kaç konu bitirebilirim? Acaba üç üniteyi hedeflersem olur mu veya yetişir miyim? Umarım cevaplarsın. Teşekkürler şimdiden. Ben teşekkürler. Ee, ben teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Ee, şimdi üç üniteyi hedeflemeyin. Tamam, bunu üç kişi falan sormuş yine. iki üç kişi soruyor yani. Ee, ben yani üç üniteyi biraz garip olur, tamam mı? O yüzden yapmayın bence. Birinci üniteyi çalış gibi, tamam mı? Onu adın gibi bileceksin. Hoca sana soru sorduğu zaman adın gibi bileceksin tüm derslerden birinci üniteyi. Sonra birinci üniteyi çok hızlı bitirdiysen, mesela önceden çalışmaya başlamışsın belki yaz tatilinden önce. O zaman ne olur? İkinci üniteye geçebilirsin. Ama birinci üniteyi yine adın gibi bilmen lazım. Ben okullar açıldığı zaman birinci üniteyi adım gibi biliyordum. Ben biraz geç başladım aslında. Yani yaz tatilinden biraz, yani okul açıldığına biraz az zaman kala Tamam mı? Evet. Burası bitti galiba. Bitmiş. Abla ben birinci üniteyi bitirdim dediğin gibi. Özet çıkararak çalıştım. Matematikten de birinci üniteyi bitirdim. Türkçeden de. Diğer derslerden de çalışmaya başlayacağım. Günlük paragraf çözüyorum bu yaz tatilinde. Tüm derslerin birinci dönemini bitirmeye çalışacağım. Sence yaz tatilinde böyle çalışsam ilçedeki fen lisesine girebilir miyim? Birinci dönemi. Ne? Yani yaz tatilinde birinci dönemi mi bitireceksin? Bir dakika, ben bunu bir daha okumak istiyorum. Abla ben fenden birinci üniteyi bitirdim dediğin gibi. Özet çıkararak çalıştım. Matematikten de birinci üniteyi bitirdim. Türkçenden, Türkçeden de birinci üniteyi bitirdim. Diğer derslerden çalışmaya başlayacağım. Günlük paragraf da çözüyorum bu yaz tatilinde. Okey, nokta. Tüm derslerin birinci dönemini de bitirmeye çalışacağım. Sence yaz tatilinde böyle çalışırsam ilçemdeki fen lisesine gidebilir miyim? Kanalına abone oldum, videonu beğendim. Öncelikle teşekkürler. Ama benim beynim algılayamadı, tamam mı? Ben yazmışım ki altına teşekkürler, tabii ki de gidebilirsin. Önemli olan pes etmemek. Şimdi tabii ki de gidebilirsin. Bu, bu sıkıntı değil. Bence gidersin de, bu kadar çok hırs yapmışsın, gidersin diye düşünüyorum. Ama bir şey diyeceğim. Tüm derslerden birinci dönemi bitirmek mi? Ben birinci üniteyi bitirdim diyorum. Birinci dönem yani bitirmeye çalışacağım demişsin. Yani çalış. <laughs> Bu kadar hırs iyi değil, tamam mı? O yüzden önce bir sakin olman lazım. Paragrafı her zaman çözeceksin. Önemli olan şeyimiz bu şu anda. Paragrafı çözüyoruz, tamam mı? Bak, paragrafı çözüyoruz. Birinci dönemi bitirmeye çalışma bence. Ee, sen şu anda konuları bitirmeye çalışacaksın. Bak, bak dediğim aynı şey ikisi sanıyorsun ama değil. Konuları bitirmeye çalışacaksın ama buradaki tek derdimiz konuları bitirmek değil. Önemli olan burada konu bitirmek değil. Sen konuyu anladın mı? Sen bu konuyu yüzde yüz anladın mı? Tamam mı? Ee, o yüzden kesinlikle konuyu anlayıp anlamadığını bir e, şey yapman lazım. Yani anlaman lazım. Ee, bunu yüzde yüz bir çözmen lazım. Ben bu konuyu anladım mı anlamadım mı? Tamam mı? Bence bu kadar hızlı olmaya çalışma diyorum. Ben bu kadar <laughs> yani başka bir şey diyemeyeceğim şu an. Fazla hırs biraz kötüdür. Yani kendi kendine hırslanmak da iyi bir şey tabii ki de. Mesela o hırs lazım. Ama bu kadar hırs iyi mi bilemedim. Çünkü birinci dönemi bitirmek diyorsun. Yani çok çalışman lazım. Bu da çok çalışırsan bir yandan bir yerden sonra bıkkınlık gelebilir. Tamam mı? O yüzden biraz sakin ol ve e, konuları anlamaya yönelik çalış. Yani test çözmeye yönelik değil. Şu an tabii konuları anlayacaksın ve test, pardon teste yönelik, denemeye yönelik değil zaten. Konuları anlayacaksın ama önce, tamam mı? Konuları anladığına yüzde yüz eminsen diğer konuya, diğer üniteye geçebilirsin. Ee,
Sistemi sizlere harika bir fırsat sunuyor. Müşterilerinize İKAS e-ticaret paketlerini sattığınızda yüksek
sattığınızda Şimdi diğer sorumuza geçelim. Abla derslerden ilk üniteleri bitirdim. Sence bu kadar yeteceğini ve daha fazla çalışırsam ikinci dönemi bırakacağımı düşünüyorum. Okulda da dinleyeceğim için bu kadar yeter diye düşünüyorum. Sen ne yapmıştın ya da önerebileceğim bir şey var mı? Bu arada videoların çok iyi. Teşekkürler. Ee, şimdi e, tabii ilk üniteleri bitirmişsiniz. Şu anda bence e, bayağı hızlısınız bu arada. <laughs> Ben ben miydim yavaş anlamadım. Ben çünkü yani okul açıldığında kendimi hazır hissediyorum. Siz hepsini bitirmişsiniz. İkinci, üçüncü hatta birinci dönemi bitirmeyi düşünüyorsunuz. Yani maşallah diyeyim, nazar değmesin. Şimdi eğer bitirdiysen şu an sadece test çözeceksin. E, ve test, dediğim gibi test çözdükten sonra yine yüzde yüz anladığını düşünüyorsan, artık testlerden full çekiyorsan hepsinden konular hakkında. E, hepsinden e, yüz çekiyorsan, ay yüz çekiyorsan demişim, full çekiyorsan, e, yani birkaç hata tabii olabilir ama yani yüzde yüz anlıyorsan artık konuları ve soruları, o zaman diğer ünitelere geçebilirsin. Ama şu an e, demişsin ki ikinci dönem bırakacağımı düşünüyorum daha fazla çalışırsam. O yüzden daha fazla çalışma, sadece teste yönelik çalış. Yani günde bir elli soru çöz. Tamam, bu kadar yani. Günde bir elli soru, yirmisi paragraf, kalan otuzda konu çalışırsın. Bu kadar yani. L G S'den kaç aldın yazmış. E, L G S'den dört yüz elli almıştım. Ee, ilk bir ay kendime zaman tanıdım ve hiç çalışmadım. Ama Temmuz aylarında çalışmaya hafiften başlamıştım. Fen ve matematik temel konularını bitirdim ve paragraf kitabım zaten önceden çözdüğüm için bitmişti. Bu son bir buçuk ayda tekrar yapsam sence güzel olur mu? Ee, bence güzel olur. Ee, çünkü e, hafiften başlamışsın, fen matematik temel konularını bitiririm demişsin. Ee, diğer konularını da bitir bence. E, diğer konu, e, diğer e, derslerden de bitir. E, her yani birinci üniteyi ya da konu konuda çalışabilirsin. O da herkesin farklı olabilir. E, öyle yapabilirsin. E, böyle yapabilirsin. Ve paragraf çözmeye bu arada devam et. Çünkü paragraf kitabını bitirmişsin, yenisini al. <laughs> Bayağı iyi, hızlı ilerliyorsunuz bu arada. E, tamam. Abla çok sağ ol. Ben teşekkürler. Ay Türkçem gidiyor abi. Ben teşekkür ederim. Yaz saatinde olduğumuz için sürekli misafir geliyor. Bu durumdan rahatsızım. Neyse ki haftaya gidecekler. Ben bir YouTuber tanıyorum. Günde yüz elli üstü soru çözüyor. Ben de çok çalışıyorum. Aile bu yaz, ailem bu yaz saatinde biraz dinlenmem için çok söyleniyor. Ben yine de çalışıyorum. Sence yaz tatilinde tüm derslerden mi ikinci üniteyi falan mı bitirmeliyim yoksa Türkçe fen matematik mi sadece çalışmalıyım? Şimdi bir YouTuber tanıyorsun ve güne yüz elli soru çözüyor. yüz elli üstü. Şimdi ee, tabii olabilir ama şunu demek istiyorum. Ben ben de dört yüz elli üzeri çözmeye başladım ama şeyin sonunda yani. L G S'nin son şeylerine doğru. Yani o yüzden e, şu an soru yani kaç soru yaptın diye yapmayacaksınız. Kaç soru değil. Kaç konu ve kaç ne kadar anladım. Bu bakın hep aynı şeyi tekrarlıyorum bu arada. Her soru var. Çok soru var. Hepsi farklı farklı gibi görünüyor ama sorunun cevapları hep aynı.
Ee, şimdi yüz elli soru çözebiliyor ama bakın mesela her şeyin hızı farklıdır. Mesela biri otuz kilometre girer, biri elli kilometre girer, biri yüz kilometre girer. Herkesin bir kapasitesi var. Tamam mı? O yüzden herkesin kapasitesi, kapasitesi <laughs> herkesin kapasitesi farklı olduğu için herkes ona göre çalışacak. Tamam mı? Çalışacak. Ee, yani ben mesela nasıl başladım? Ben yirmi soruyla başlamıştım. Ama bakarım biri yüz elli başlar, biri üç yüze başlar. Ama üç yüze başlama ya da yüz elli ile mesela yapabiliyorsan da yapma. Şu an sadece anlama yönelik. Anlamaya yönelik çalış. Yani sen ne kadar çok az ya da çözsen de mesela yüz elli sorusu çözüyordur ama sadece ellisi beynine giriyordur. Ne anlamı kaldı? Ben ellisini çözdüğümde ellisi de beynime giriyor. yirmi çözdüğümde yirmisi de beynime giriyor. O yüzden o arada çok büyük fark var. O aradaki farkı kapatmamız lazım. Yani sen o soruları anladın mı? O, önemli olan bu. Ne kadar fazla çözüm değil. Sen o soruların hepsini yüzde yüz anladığından eminsen belki tamam daha fazla çözebilirsin ama böyle yüz elli üstü şu an çözme. Okul açıldığı zaman yüz çözersin. Sonra birinci döneme doğru, ya ikinci döneme doğru yüz elli, iki yüz, sonra yavaş yavaş artar. Zaten sakin sakin olursak her şey çok güzel olacak. Heh, aynı kişi yazmış ki altına yeni bir yorum. Ailem biraz, bir de ailem biraz ara vermem konusunda çok ısrarcı. Sence haklılar mı? yedinci sınıf ortalamam da doksan yedi idi. Sence bu konuda onları mı dinlemeliyim? Ee, şunu demek istiyorum. Ee, tabii ki çalışma, ay çalış. Yani fazla sıkma sadece, tamam mı? Çalışmaya devam et ama kendini sıkma. Tek yapman gereken şey bu. Ee, yani ara verme bence. <laughs> Şey, ailen bu videoyu görüp sonra beni, bana kızmasınlar lütfen. Ara verme ama sıkma. Tamam mı? Burada yapmamız tek şey sıkmaman gerek. Sıkmadığın sürece gayet güzel olacak zaten. Sıkma, yavaş yavaş sakin sakin çalışırsan her şey çok iyi olacak. Zaten doksan yediymiş, gayet güzel. Yani bu sekizi, yediyi full kavradıysan zaten sekizi de anlarsın diye düşünüyorum. Bir de yazmış ki, şu dikkatimi çekti. Benim ailem ara verdirmiyor, oturduğum anda ders çalış diyor. Şimdi buna <laughs> şunu demek istiyorum. Yani oturduğun anda ders çalış tamam da ama bence şu an biraz çalış. Biraz biraz. Yani sadece paragraf çözsen bile yeterli bak. Mesela diğer derslerden birkaç konuyu göz at. Video izleyebilirsin. Mesela test çözmeyi sevmiyorsan veya sorulu videolar izleyebilirsin. Böyle şeyler, kendine minik minik aktiviteler zamanla, yani günde bir saat çalışsan bile şu an çok büyük artıdasın. Arkadaşlar sorular bu kadardı. Bitti şu an, şaşırdım neden bu kadar az diye. Bayağı, çünkü öncekine yazmaya çalışırken bayağı yoruluyordum. Böyle yazmaya yazmaya çalışıyordum. Yazamadım işte bir türlü de. Ee, tabii ki daha çok sorunuz vardır diye düşünüyorum kafanıza, yani yazmamışsınız ama yani az soru da vardı çünkü, ama yazarken gerçekten çok yoruldum. Yani yazamıyorum artık çünkü diyecek çok şeyim olduğunu hissettim. O yüzden bu videoyu çektim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir ve daha sorularınız varsa bu arada e, yazın yorumlara ve e, yorumlardan cevap vermeye çalışacağım. İnşallah olur yani. O zaman arkadaşlar umarım videomu beğenmişsiniz ve size yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Başka sorunuz varsa sormayı unutmayın. Ve başka e, ne tarz videolar istiyorsanız L G S hakkında ya da başka bir şey hakkında da olabilir. E, onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.